Birisi size dese ki, aynaya baktığında gördüğün aslında sen değilsin. Ne dersiniz? Saçmalama, gözüme mi inanayım sana mı? Hem biliyorum ki ben benim dersiniz herhalde. Ve sorarsınız, sen neye istinaden böyle bir iddiada bulundun diye. İsterseniz bu sorunuza 24 asır uzaklıktan Sokrates cevap versin. Sokrates der ki, bir müzisyenin çaldığı gitarı ile kendisi ayrı şeylerdir. Vücudunun kendisi olduğunu sanıyor ve bedeniyle kendini karıştırıyor insan. Demek ki insan bedeninden başka bir şey. İnsan nedir öyleyse? Vücut insan değildir, insanın zarfıdır der. Ve devam eder Sokrat. O halde bedeni kullanan ruh değil de nedir? Sen ve ben birbirimizle konuşurken asıl konuşan ruhlarımızdır. Aynada vücuduna bakarken kendisi olmayan fakat kendisinin olan bir şeye bakıyor demektir. İnsan varoluşunu kendisi mi seçmiştir? Yani içinizden kendi tercihiyle dünyaya gelen varsa onlar tabii konumuzun haricinde. Dünyaya gelişimiz, insan oluşumuz, ailemiz, ırkımız, dilimiz, bunların hiçbirisini seçmedik. O halde iki seçenek var karşımızda. Ya zaten bu dünyaya gelirken bana sorulmadı deyip kafamıza göre takılıp gideceğiz. Yahut buraya niçin geldiğimizin peşine düşeceğiz. Dünyaya niçin geldiğini merak eden için ilk adım insanın kendini tanımasıdır. Ben neyim, kimim, nasıl bir şeyim? İşte az önce Sokrates'ten alıntı ile bu sorulara bir giriş yaptık. Peki ruhunu kabul etmek veya etmemek, kendini cesetten ibaret saymak yahut cesediyle ruhu arasındaki münasebeti bilmemek acaba insana ne kaybettirir ve bilmek ne kazandırır? Sanırım bu soruların cevabını video ilerledikçe daha net anlamış olacağız. Ruhunun varlığını kabul eden ve kavrayan insan şüphesiz ona ait özellikleri ve ihtiyaçları daha dikkatli değerlendirecektir. Yani cesedinin ihtiyaçları konusundaki hassasiyeti ruhunun ihtiyaçlarına da yansıtacaktır. Ve ruhuyla ilgilendiği ölçüde kişide bir değerler hiyerarşisi ortaya çıkacaktır. Yani ruhunu yaralayan şeyler, ruhun sağlığını tehdit eden şeyler, ruhun ihtiyaçları konusunda bazı ölçütler geliştirecektir. Çünkü değer dediğimiz şey insanın manevi yanı ile ilgilidir. İnanç, doğruluk, fedakarlık, güven, empati gibi değerler bedenimizin ötesine aittir. Dolayısıyla kendini cesetten ibaret bilen insan bu değerleri üretemez. Çürüyüp kaybolup giden bir varlık teorisi insana hangi değerler için temel oluşturabilir?
Yani yeme, içme, uyuma, cinsellik ve diğer bedensel ihtiyaçlarımızı karşılamak bize sadece haz verir veya karşılanmaması acı verir. Ama aynı ihtiyaçları karşılamada bir başkasını kendinize tercih etmeniz için bedeninizi aşmanız gerekir. İşte değer dediğimiz şey de burada başlıyor. Yani sizi başkalarına karşı duyarlı hale getiren şey sizin manevi boyutunuzdur. Ve o boyutun merkezinde ise ruhunuz vardır. İşte şimdi sonsuz potansiyelinizi açığa çıkarmak için ruhunuzla tanışmanın vakti geldi. Ama öncelikle ruh konusunda psikoloji dünyasında konunun nasıl değerlendirildiği üzerine biraz durmamız gerekiyor. Günümüz psikolojisinde ruhun varlığına dair öyle sağlam bir kabul yok. Aksine bilinç, duygular, seçimler ve ahlak da dahil bütün zihinsel yaşamın beyin aktivitesinin ürünü olduğuna dair görüş birliği var. Yani modern psikolojiye göre sizin ruhunuz yok. Sadece beyniniz var. Onlara göre ruh açıklanamayan şeyler için eski dönemlerde üretilmiş bir kavram. Tabi olarak her şeyin temelinde beyin olduğunu ispat için farklı görüntüleme teknikleri kullanan çalışmalar yapılmış ve zihinsel yaşamın farklı durumlarında beynin farklı alanlarının aktive olduğunu göstermişlerdir. Mesela kelimeleri duyduğunuzda, okuduğunuzda ya da kelimeleri ürettiğinizde beynin farklı alanları aktive olur. Hatta bizi bir MR aletinin içine koysalar ve gerçek zamanlı olarak gözleseler, müzikle mi ilgili yoksa cinsellikle mi ilgili düşündüğümüzü bir yere kadar söyleyebilirler. Hatta ahlaki bir çıkmaz ile ilgili mi yoksa başka bir şey mi düşündüğümüzü de söyleyebilirler. Psikolojik rahatsızlıkların tedavisinde beynin spesifik alanlarına ilaç ve elektromanyetik dalgalarla dokunarak iyileştirme artık beynelmilel bir hadisedir. Düşünce performansını artırmada, kişilik farklılıklarını doğru okumada, kadın erkek farklılıklarını yorumlamada beynin sağ ve sol loblarının birbirinden tamamen farklı görevleri olduğu artık keşfedilmiş. Bununla birlikte beyne ihtiyaç duymadan da bazı şeyleri yapabildiğimizi biliyoruz. Yeni doğan bebeğin meme emmesi için, acıdan kaçmak adına elimizi çekmeniz için beyninize ihtiyacınız yoktur. Kafanız olmasa bile eliniz kendini geri çekecektir. Ereksiyon ve kusmada da beyin olmadan gerçekleşebiliyor. Bunlara refleks demek ne kadar açıklayıcı olduğu ayrı bir tartışma konusu tabii. Dünyaya yeni gelmiş bir bebek için hayati bir refleks olan meme emmeyi insanı beyne indirgediğimizde ne ile açıklayacağız? Çünkü konunun beyinle alakası yok. Bu konuya sonra tekrar değineceğim. O halde kaldığımız yerden devam edelim. Psikoloji beyni bir bilgi işlemci, gelişmiş bir bilgisayar olarak görmektedir. Ve araştırmalarını da bu mantaliteye göre yapmaktadır. Ancak Yüz tanıma, hareket kontrolü ya da mantık gibi farklı kabiliyetlerin fiziksel beynin içine nasıl yerleştiği sorunu halen bir muamma. Yani tamam, bunlar beyinde belli merkezlerde tanımlanmış ama bu programlama nasıl oluşuyor? İşte burada bilim henüz bir şey söyleyemiyor. Yani bilgisayarlarımız satranç oynayabilir, sayıları tanıyabiliyor, matematik yapabiliyor, hatta yapay zeka ile işi daha ileri götürüp makale yazmayı bizimle aynı şekilde yapıyor ama bilgisayarlarımızın bizim gibi duyguları yoktur. Bilinç durumu gibi muhteşem bir şey nasıl sinir hücrelerinden ortaya çıkar? İnsaflı düşünür Aldous Huxley'in tabiriyle bu Alaaddin'in lambasını ovuşturunca içinden cin çıkması gibi bir şey. Böyle gri ve yapışkan bir et parçasının bu duyguları ortaya çıkarması bilim için sihir gibi geliyor. Yani açıklanamıyor. Bunu şöyle daha net resmedebiliriz. Kendinizi riske atarak birisinin hayatını kurtarsanız tartışmasız çok güzel bir şey yapmış olursunuz. Biz de sizi alkışlarız. Ancak ruhu kabul etmediğimizde ve bu davranışı nörokimyasal süreçlerin bir sonucu olduğu düşüncesiyle açıkladığımızda buna ne dersiniz? Benzeri davranışları şöyle bir hayalinizde canlandırın. Fedakarlıklar, inançlar, değerler, ahlaki hususlar, sevgi, korku ve benzeri duyguları bir düşünün. Tamam, bunların beyinde elbette bir temsil noktası var. Fakat tüm bunları efendim abartmaya gerek yok, bildiğimiz nörokimyasal süreçler şeklinde açıklamak ne kadar makul? Veya bunları tanımlama adına birer isim bulmak gerçekten fedakarlığı veya inancı açıkladığımız anlamına mı geliyor? Şu halde bu tür durumlarda karşımıza 3 seçenek çıkmaktadır. İlki, bilimin zihne dair görüşlerini reddetmeyi seçebilirsiniz. Ki çoğu insan bunu yapar. Yani beynimizin davranışlarımızla olan ilişkisini görmezden gelir ve her şeyin bir et parçasına indirgenmesine bir tepki olarak kendisinin de bilmediği ruha dair genel bir kabulle olaylara yaklaşır. İkinci seçenek, bilimsel bakış açısını kabul edip az önce ifade ettiğim insani değerleri reddedebilirsiniz. Bazı psikologlar ve filozoflar bunu yapar ve özgür irade, sorumluluk, ruhani değerler ve manevi değerlerin birer yanılsama, modern bilimle birlikte ortadan kalkmış bilim öncesi kavramlar olduğunu öne sürerler. Üçüncü olarak da ayrı vadilerde akan bu iki görüşü makul bir çizgide birbirini reddetmeden bir araya getirebilmektir. Ki bizim derdimiz de bu zaten. Ve bundan sonra anlatacaklarım bu seçenekle ilgili. Şimdi bunu temellendirmek için New York'ta bir üniversitede resüsitasyon yani canlandırma bölüm başkanı Sam Parnia ve ekibinin 4 yıl boyunca 2000 kalp durması vakasında yaşananları incelediği araştırmasına bir göz atalım. Kalp durması geçiren hastaların %16'sı hayata geri döndürülebilmiş. Parnia ve ekibi bunların 101'inin kalp durması sırasında yaşadıkları deneyimleri inceledi.
Amaçları bu insanların zihinsel ve bilişsel olarak etraflarında olup bitenlerin farkında olup olmadıklarını tespit etmekti. Bunların içerisinden 57 yaşındaki İngiliz bir erkeğin yaşadıkları çok ilginç. Bayılıp hastaneye kaldırılmış. Sağlık görevlileri kasıklarından sonda takarken kalbi durmuş. Beyne giden oksijen kesilmiş ve adam ölmüş. Doktorlar kalbi çalıştırmak için şok uygulamışlar. Adam bu arada konuşmaları duyuyormuş. Sonra tavanda tuhaf bir kadın görmüş. Bedeninden ayrılıp onun yanına çıkmış. Yukarıdan bedenime baktım, hemşire ve kel kafalı bir doktor uğraşıyordu benimle demiş. Hastane kayıtları bu adamın anlattığı işlemleri doğruluyor. Oysa biyolojik kurallara göre bu 3 dakikalık ara aşamada yaşananları adamın fark etmesi mümkün değil. O güne kadar kalp durduğunda beyne oksijen gitmediği için farkındalık halinin son bulduğuna inanılıyordu ve o noktada kişi tıbben ölüdür. Şimdi Morgan Freeman'ın İnancın Hikayesi belgeselinde Doktor Parnia ile yaptığı konuşmada bizzat kendisinden olayı dinleyelim.
We have very much a universal experience of death that most of us will probably experience when we go through death.
One of the things that you've come up with that I find extremely fascinating is the idea that even without brain activity, people come back expressing these experiences. Is that explainable at all?
It's important to understand that when a person has died and they've turned into a cadaver, it's only at that point that the cells inside the body start to undergo a process of death, which can take hours, if not days of time. And so actually we have this window of time where we can bring people back to life. And the experiences that they have gives us an indication of what it's like for humanity when we go through death.
In religious belief, almost all, you die, but only in a corporal sense. The essence of you, your soul, goes on. Is there any scientific support for the idea of the soul?
Today we call the soul consciousness in science. So we can test this theory scientifically and see, does consciousness continue or does it stop? The evidence we have at least is that when a person dies, that part that makes us who we are, the psyche, the soul, the mind, the consciousness, whatever you want to call it, me, it doesn't become annihilated. It doesn't disappear into thin air. It continues, at least in the early period of death.
Really?
Absolutely.
Evet, fiziksel ölümden kaçmanın bir yolu yok ama öbür dünya fikri bilimsel olarak mümkün görünüyor. Kaliforniya Üniversitesi Psikoloji Bölümünde şuur ve irade üzerine araştırmalar yapan başka bir bilim adamı olan Benjamin Libet'in 1983'te yaptığı önemli bir deney var. Bir de ona göz atalım. Deney kısaca şöyle. Deneye katılan kişinin parmağı EMG yani elektromiyografi diye bir cihaza bağlanır. Bu cihaz parmakta en ufak bir hareket olduğunda kaslardan geçen elektrik vasıtasıyla parmağın hareket edip etmediğini belirleyip bir kağıda grafik olarak çizen bir alet. Hatta EMG ile yapılan ölçüm saniyenin binde birini ölçebildiği için deneyin hassasiyetini artırmada yardımcı olmaktadır. Sizin de bildiğiniz üzere parmağımızı oynatmadan önce beynimizde parmağımızı oynatmaya karar vermiş olmamız, yani niyet etmiş olmamız gerekir. Önce kararı alacağız ve arkasından da parmağımızı oynatacağız. Şu halde adamın parmağını oynatmadan önce kararı ne zaman verdiğinin bilinmesi gerekiyor. İşte Benjamin Libet bunu ölçmek için adamın karşısına saat benzeri bir kadran koyar ve karar verdiği anda büyük beneğin kadran üzerindeki yerini söylemesini ister. Parmağının hareketi zaten EMG cihazından ölçülecektir. İki zaman ölçümü arasındaki fark ise harekete karar verdiği an ile parmağını hareket ettiği an arasındaki zaman farkını ortaya koymuş olacaktır. Bundan sonraki kısmı dikkatle dinlemenizi istiyorum çünkü çok gizemli bir şey oluyor. Evet, bu gizemin açığa çıkması için başka bir ölçüm daha yapılmış. Duymuşsunuzdur belki EEG yani elektroensefalografi cihazı diye. İşte bu cihazla beyin dalgaları da kaydedilmiş ve çok enteresan bir şeyle karşılaşmışlar. EEG kayıtlarında her parmak hareketi için 3 farklı zamanda beyin aktivitesinin gerçekleştiğini görmüşler. Halbuki görünürde iki hareket olmaktadır. Birisi kişinin parmağını hareket ettirmesi, diğeri de kişinin buna niyet etmesi. Dolayısıyla bu üç beyin aktivitesinin son ikisini izah etmek kolaydır. Bunlardan en sondaki parmak hareketine aittir. Ortadaki beyin aktivitesi ise kişinin hareket ettirme niyetine dairdir. Ancak en başta olan ve karar vermeden önce kaydedilen bir EEG aktivitesi daha tespit edilmiştir. Hayda, bu nereden çıktı şimdi? Ve bunun sebebi ne olabilir? Bu sorunun cevabı biraz karmaşık ve zor. Çünkü kişi bunun farkında değildir. Çok ilginç bir durum tabii. EEG kaydında farkında olunmayan o ilk beyin aktivitesi ile niyet edene kadar geçen süre 350 milisaniye, yani 35 salise. Niyetle parmak oynatma arasındaki beyinsel aktiviteler arasında ise 200 milisaniyelik yani 20 saliselik bir süre var. Bunlar beyin ölçeğinde hatırı sayılır süreler. Yani karar vermeden önce farkında olmadığımız başka bir karar süreci ya da bir hazırlık var resmen. Farkındayız. Biraz beyniniz ısındı. Kaydedilen ikinci beyin aktivitesinde yani harekete niyet etmede kişinin şuuru devreye girmektedir.
Ama adamın niyetinden önce şuurunda olmadığı bir beyin aktivitesi var ki her defasında meydana gelmektedir. Dolayısıyla bu bir tesadüf değildir. Bu durumda karar beyin seviyesinde değil, daha üst bir seviyede alınmaktadır. Yani karar alan beyin değil, başka bir şey olması lazım. Bu tıpkı piyanonun tuşlarına görünmeyen bir piyanist tarafından indirilip kaldırılmasına benzemektedir. İşte beynimizin kabuk kısmı denilen motor korteksinde yer alan nöronlarda elektrik aktivitesine sebep olan ilk uyarının beyinden daha üst bir seviyeden geldiğini net bir şekilde göstermektedir. Libet deneyindeki beynin birinci elektrik aktivitesi şuurumuza yansımıyor. Çünkü bu süreç piyano örneğinden yola çıkarsak ruhun beynimizin tuşlarına basmasıyla ilgilidir. Böyle bakınca ruhun beyni hazırladığı ve verdiği emirlerle bedeni yönlendirdiği düşüncesi ortaya çıkmaktadır. Diğer bir deyişle beyne yap emri gelmekte, beyin de hareketi yapmak üzere hazırlanmaktadır. Kişi ise ancak 0,5 saniye yani yarım saniye sonra bunun bilincine varmaktadır. Ve bu deney materyalist düşüncenin katı maddeciliğini ciddi sarsmaktadır. Ve bu durum sadece Benjamin Libet deneyine de mahsus değildir. Benzer sonuçlara ulaşan başka deneylerin de olduğunu nazara aldığımızda görüyoruz ki, biyolojik veya nörolojik araştırmalarda, özellikle hayatın sırlarını araştırırken yapılacak çalışmalarda, materyalist yani insanı maddeye indirgeyen bakış açısının değiştirilmesi ve başka paradigmaların geliştirilmesi artık bir zorunluluk. Deneyi dinlerken belki aklınıza insanın özgür olmadığı gibi benzeri sorular gelebilir. Ruh ve beden ikilemi çerçevesinde konuyu değerlendiren bazı felsefeciler, elektriksel aktivitenin tespit edildiği ilk anın ruhun tasarrufunda olduğu ve bu sebeple bilinçsiz olduğu, ikinci anın ise bedenin tasarrufunda olduğu, bu sebeple de bilinçli olduğu düşüncesini ortaya koymuşlardır. Ancak bilimsel çalışmalar ruh-beden ikilemine dayanan geleneksel görüşe tamamen karşı oldukları için özgürlük sorunu da biraz buradan çıkmaktadır. Öte yandan vücudunuzla ilgili her şeyin bilincinde olmak ve her şeyi yönetmek ne kadar makul? Veya realitede bu mümkün mü? Şu an bütün hücrelerinizde cereyan eden karar alma süreçlerinde sizin aktif rol almanız veya böbreklerinizde kan süzülmesinden kalbin atmasına kadar daha birçok fizyolojik hadiselerin bilincinizin ve seçimlerinizin haricinde olması bir sorun mu teşkil ediyor? Artı bilseniz ne yapabilirsiniz? İşte ruhun varlığını kabul ettiğimizde sorun zaten ortadan kalkmaktadır. Çünkü içinde olduğumuz cesedin kanunu yani programı olarak ruh tüm bu süreçleri kusursuzca ve her an yerine getirmektedir. Bununla birlikte yaşamımıza ait kararların irademize bırakılan kısımlarının da olduğunu vicdanen biliyoruz. Ve bilinç dediğimiz husus da nihayetinde ruha ait bir özellik.
Ölmüş bir cesette bunun olmadığını biliyoruz. Hatta sadece bunun değil, hiçbir fonksiyonun gerçekleşmediğini biliyoruz. Yani gören göz değil, işiten kulak değil, bilen beyin değil. Bunlar ruha ait özellikler. Bahsedilen organlar ruhun enstrümanları. Beynimizde bizden habersiz bir şeylerin olup bitiyor olması bizi çok korkutmasın. Çünkü biz sadece bilinçten ibaret varlıklar değiliz. Yani bilinçli yanımızla yapacağımız şeyler olduğu gibi bilincimizin haricinde ruhun tasarrufunda olan şeyler de var ve bu iki sürecin toplamı bizi biz ediyor. Peki ruhun varlığı ile ilgili bu deney ve kısa tartışma sonrasında iyi kötü bir ön kabul edindiğimizi varsayarsak, konuyu biraz daha netleştirmek için şu sorulara cevap aramaya ne dersiniz? Örneğin ruhun bedenle nasıl bir münasebeti vardır? Ruhun özellikleri nelerdir? Ruh ne ile beslenir? Hayvanlar veya bitkiler için de ruhtan bahsedebilir miyiz? Ölüm ve ruh arasında nasıl bir ilişki var? Videonun da sonuna geldik. Artık bu soruların cevabını bir sonraki videomuzda ele alacağız inşallah. Görüşmek üzere, ruhunuz şad olsun.